Verimliliği ve bilinci artırmak ve yaygınlaştırmak amacıyla bir yarışma düzenlendi. Bu yarışmada temel eğitimin iki kademesi olan ortaokul ve ilkokul sınıfları yarıştı. İlk 4 olan, 4+4'ün ilk 4 grubunda olan öğrenciler resim dalında yarışmaya katıldılar. Diğer ikinci 4 grubunda olan 4, 6, 7, 8. sınıf öğrencileri de öykü alanında yarışmaya katılmış. Çerkezköy'den katılan öğrencilerimiz arasından resim yarışmasında ilk üçe giren iki öğrencimiz var. Bunlar Tepe İlk ve Ortaokul'un öğrencileri. Tebrik ediyoruz. Öykü yarışmasında yine Çerkezköy'den iki okulumuz var. Birinci olan Cumhuriyet Ortaokulu öğrencisi, diğeri de yine Tepe Ortaokulu öğrencimiz. Üçüncü olmuştur. Bu öğrencilerimizi tebrik ediyoruz. Öğrencilerimize katkı sağlayan ailelerine, öğretmenlerine ve okul idarelerine teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki yarışmalarda da tüm öğrencilerin Çerkezköy'de sadece bilgi alanında değil, sosyal faaliyetler alanında da yer almak istiyoruz. Bununla ilgili hem öğrencilerimiz hem de ilçemizin temsil edilmesini hedefliyoruz. Tüm yarışmaya katılan öğrenci arkadaşlara teşekkür ediyorum. Onlara İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak böyle çam sakızı, çoban armağanı zihinlerinde kalacak. Sadece yarışmaya katılmak değil de onlara hediye anlamında birer tane 50 gramlık altın hediye edeceğiz onlara. İsterseniz böyle sırayla öğrencilerimizi alalım. Evet Damla Hanım, tebrik ediyorum. Diğer öğrencimizi de alalım. Ben de tebrik ediyorum İsmet. Artık arkadaşlarına bunu anlatacaksın. Gazetecilerin önünde böyle Çerkezköy'de medyatik oldun. Bu önemli değil mi? Seni de tebrik ediyorum. Daha önce hiç ödül almış mıydı herhangi bir yarışmadan falan? İyi, ne güzel, ne güzel, ne güzel. Tebrik ederim.
Ödüle geldi.
Üçüncü olan öğrencimiz Serra.
Niye beni çalmadın? Vallahi vereceğim.
Serra bu zor gibi gözüküyor ama. Dur bakalım. Şöyle kalsın. Tamam. Teşekkür.